Her şey çok güzel.
Harika.
Bunu belirtmek istiyoruz özellikle.
Harika. İnşallah bereketi de güzel olacak.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Başarılar.
Dekoratif ürünler, takılar, örgüler, el emeğine dair aradığınız ne varsa bu pazarda. Kadın Emeği Pazarı. İstanbullu kadınlar evde ürettikleri ürünleri bu pazara getirip İstanbullularla buluşturuyor. Bakalım bizler için neler getirmişler.
Tavşanlar ördüm, bebekler ördüm, yelekler ördüm.
Şu şekilde kolyelerimiz var. Kendim yapıyorum bütün bunları.
Tezgahımda liflerim var, böyle hırkalarım var. Kendim örüyorum bunları.
38. pazarımız bu. Amacımız evinde üretim yapan kadınlarımızın gelip pazarda 2 günlük standları değerlendirip ürünlerini pazarlayabilmelerini sağlamak istiyoruz.
Bir kere destek olmak gerekiyor en öncelikli olan. Çünkü emek veriyorlar.
En büyük hayalim takı yapmaktı. Emekli olduktan sonra İSMEK takı kursuna gittim. Şimdi de bunu bütçeme katkı sağlamak için kullanıyorum.
Ben de hem gezmek için, ihtiyacım olursa da güzel bir şey görürsem almak için geldim.
Evimize maddi, manevi çok faydası var yani.
Hiçbir şey satmasam bile çok mutluyum burada.
Desteklenilmesi gereken bir şey. Çok güzel şeyler var.
Bu imkanlar bize verilmedi. Hiçbir ücret ödemeden buradan el işimizi satabiliyoruz. Çok güzel bir şey.
Kurslara gidiyoruz ve onları değerlendiriyoruz. Satabiliyorum yani bir şeyler üretebilmek çok zevkli. Arkadaşlarla sosyalleşiyoruz. Akşamları konserimiz var.
Özlemin içimde yine senin yüzün.
Kadıköy sahilde 34 gün boyunca sabah 11 ile akşam saat 21 arasında açık olacak. Herkesi bekliyoruz pazarımıza.